Bana güveniyor musun Anakin?
Elbette.
Yardımın lazım oğlum.
Hangi konuda?
Sana güveniyorum.
Sağ olun ama niçin?
Onun gözü, kulağı, sesi olman için. Yani Cumhuriyet'in. Anakin, seni Jedi Konseyi'ne kişisel temsilcim olarak atıyorum.
Ben mi? Bir usta mı? Onur duydum efendim. Ama konsey üyelerini kendi seçer, bunu kabul etmezler.
Edecekler. Sana ihtiyaçları sandığından çok.
Bu atamayı hafife almak değil konseye göre. Rahatsız edici bu hamle Şansölye Palpatine'den.
Evet, anlıyorum.
Konseyde yer aldın. Ama seni ustalığa yükseltmiyoruz.
Ne? Nasıl yaparsınız? Bu bir hakaret. Haksızlık. Nasıl bir konseyde yer alıp da usta olunmaz?
Geç otur, genç Skywalker.
Bağışlayın beni.
Bütün sistemlerde araştırma yaptırdık ama General Grievous'tan bir iz bulamadık.
Saklanıyordur uzakta General Grievous. Sınır dışı sistemler taranmalı.
Buna ayıracak fazla gemimiz yok.
Wookiee'lere yapılan droid saldırısı ne olacak?
Oraya hemen askeri birlik göndermemiz gerekiyor.
Çok haklı. O sistemi kaybetmeyi göze alamayız.
Ben gidecek. İyi ilişkiler Wookiee'lerle benim.
Karar verildi. Kashyyyk'teki Wookiee'leri desteklemek için Yoda'ya bir klon taburu verelim. Güç hepimizle olsun.
Nasıl bir saçmalık bu?